Made of glass, it seems you're shattering, shattering a part of me. And I can't take it. My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins. My heart is so hollow, your voice is an arrow, making the pain. My heart is so hollow, hollow, hollow.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni, güçlü, kaliteli, sağlam bir arabayla sizlerle birlikteyiz. Aracımız Volvo V70 ve 5 silindir turbo, 2000 turbo motora sahip bir araç. Gerçekten güçlü, kaliteli, sağlam bir yapıya sahip bir araç. Aracımızın LPG dönüşümü bitti. Biliyorsunuz sizler de benzin artık çok pahalı, inanılmaz seviyelere çıkmaya başladı. O yüzden LPG'ye talep Allah'ın izniyle gün gün fazlasıyla artmakta. Aracımızın LPG dönüşümü bitti. Aracımıza Vikars Europe LPG dönüşümü yaptık. Barracuda enjektör kullandık. Biliyorsunuz ki özellikle güçlü motorlarda, direkt enjeksiyon motorlarda ve turbo motorlu araçlarda enjektör hızı gerçekten çok önemli. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aracımız 5 silindir ve barracuda enjektörleri görüyorsunuz. Şu anda aracımız LPG'de çalışıyor. Allah'ın izniyle o kadar tatlı, o kadar şirin bir sesi var ki araç gerçekten mükemmel. Şu anda da artık AFR ayarlarımıza kadar bitirdik. İnşallah birazdan aracımızı Eskişehir'e yolcu edeceğiz. Aracımızın yakıt girişini depo kapağına koyduk buraya, görmüş olduğunuz gibi. Dolum yapılırken buradan yapılacak. İşimiz bitti mi kapanacak. Kesinlikle hiçbir yere zararı yok. Bu arada şöyle gösterelim, AFR cihazlarımız da bağlı. Yaklaşalım ve simit depo uygulaması yaptık aracımıza. Görüyorsunuz gerçekten mükemmel, muazzam bir işçilikle aracımız bitti. İnşallah birazdan da aracımızı teslim edip yolcu edeceğiz. Hayırlı günlerde, güzel günlerde kullansın müşterimiz. Evet arkadaşlar, bu araçlarda güvenlik had safhada, gerçekten çok harika bir yapısı var aracın. Güçlü, performanslı bir araç. Sağlam, kemik gibi bir yapısı var aracın. Ama mantıken baktığınız zaman LPG ile uyumu özellikle çok önemli. Çünkü biliyorsunuz güçlü motorlu araçlarda Sistemi, teşkilatı kurarken çok güçlü bir şekilde kurmanız lazım. Çünkü ani yüklenmelerde, ani hızlanmalarda özellikle aracın performansını benzin tadında birebir alabilirsiniz. LPG montajı yapılırken parçaların yerlerine kadar çok önemli. Her şeyi düzgün bir şekilde kurulum yaparsanız sonucunda sorun yaşamazsınız. Yol ayarlarımızı bitirdik. Gerçekten muazzam oldu. Ve bu araçlarda özellikle yol ayarı gerçekten önemli. O yüzden şu anda aracımız hazır. İnşallah müşterimiz güzel günlerde kullansın. Olması gerekeni son noktasına kadar yaptık. Bu işte de noktayı koyduk sevgili izleyenler. Kendinize iyi bakın diyorum. Bizi takip etmeye devam edin.